Takip ediyoruz seni. Harikuladesin. İyi geceler diliyorum. Peki. Hemen medya arkasına bakalım ne var. Ne evet, Evlilik cüzdanı. Niye böyle sarılıyorsun ona böyle? Biz bunu ulaşmak için nelerden geçtik? Evet. Bu... Bakın. Değerli gençler, değerli gençler. Burada sizlere sizin televizyon seyretmediğiniz saatlerde dünyada neler oluyor? Yani bizim dünyamız burası, memleketimiz. içine kapaklanmış bir ülke olduğumuz için dolayısıyla kendi dünyamızda neler oluyor diye bakıyoruz. Ha derseniz ki bu bizi ilgilendirmiyor, ee, göreceksiniz e, siz de şeyi. Nasıldı o laf? Ee, göreceksiniz siz de şeyinizin. Niye göreceksiniz? Çünkü işte bu ailelerin çocukları sizin bindiğiniz uçakları kullanacaklar. Bu ailenin çocukları sizi tedavi edecekler. Böyle ailelerin çocuklarıyla komşu olarak oturacaksınız. Dolayısıyla toplumu tanımakta yarar var. Bu hikayeyi ben uzun süredir takip ediyorum ve bu kızın mürüvvetini görmeyi de çok istiyordum. Sonuçta evlendi ve müthiş bir çocukla evlendi. Çocuk ne olursa olsun umurunda. Değil. Annesi arıyor falan gelinle kavga ediyorlar hiç umurunda değil o türküsünü söylemek istiyor o türkülerini <laughs> söylemek istiyor Kız da ona sen türkülerini söyle ben kayınvalidemle dövüşürüm diyor <gülüyor> Ve, <gülüyor> e, Ya müthiş müthiş izleyelim Niye böyle sarılıyorsun ona böyle Biz buna ulaşmak için nelerden geçtik ya <laughs> Esra ablacığım, e, Esra abla ben bir türkü söylemek istiyorum Önce pastanızı kesin Alo Alo Annem. Ey oğlum. Anne nasılsın? Nasılsın? ol oğlum? Sağ ol anne. Ya, i̇yiyim oğlum. Ben de seni yanına almak istiyordum. Alsın. Sağ ol. Anneciğim merhaba de. Sağ ol. Sağ ol. Anneciğim merhaba de. <laughs> Anneciğim. Ben sana anne demiştim. Alacak mısın sana Öztüm? ne demiştim. Dur. Kendi ayır bakayım. Gücün yetecek mi? da. Söke, söke. Alo. Ay Cemile teyze. Ay Kezban ben teyze. Ben istemedim ya oğlum var ya. Ha. ha. Oğluma ayrılmadım ben ayrılmadım onu. Sen sevenden nasıl <laughs> ayırıyorsun düşmanları? <laughs> vallahi ya. Ben ayırıyor ben de konuştum ne yapayım. Dolduydum vallahi hak etti o. Peki nikahı mı bekledin dolu? Yeniden nikah defterinden sonra sana gösteririm. <laughs> Özellikle Esra abla ben bir türkü söylemek istiyorum ya. Söyle Öztürk söyle. Yüreğimde yara geldi, sen de benim oldu derdi. Hasretine gidebildim, güzel bu nasıl sevdaymış. Ben bir kaynanayım, benim dört tane gelinim var ve ben dört gelinimle bir arada yaşıyorum. Ne var? Çekeydin herkes. Çekeydin diye sana aşar. Sen, senden konuşmak istemiyorum. Sen aşağı sana... Bu da, bu da yine gençler bizi ilgilendirmiyor demeyin modern kadının dramıdır bu da. Hangi çağda yaşıyoruz diyor kadın. Hangi çağda yaşıyoruz? Çok haklı. Görelim. Ben aile sorunum senden mi sorumlu? Aa, deli ya bu? Ne? Sana ne? Hangi zamanda yaşıyoruz biliyor musun? Hangi çağda yaşıyoruz? Bir kişi kan yutturu, bin kişi sürüyü güttürü. Evet. Sen ne yapıyorsun? Hangi çağda yaşıyoruz? Bir kişi kan yutturup bir sürü kişi sürü yutturur. Hangi çağda yaşıyoruz? Öğrenin bunları öğrenin. Devam. Hangi zamanda yaşıyoruz biliyor musun? Hangi çağda yaşıyoruz? Bir kişi kan yutturup bin kişi sürü yutturur. Evet. Sen ne yapıyor? Sana ne? Bana ne mi? Yok, o arıyor diyorum ben, o arıyor. <laughs> Beni sinirlendi, bak. Saçmalamayacağım, bak, kendime gelemem. Apadım o telefonu. Shuster Fatih Tekkiyi yedek olarak bile ilk 18'de soyundurmadı. Şimdi bu çok önemli bir konuşma. Bizi ilgilendirmiyor demeyin. Bir kere baştan aşağı spor. Sporu biliyorsunuz, spor, sağlığa yararlı bir eylem. Bana sorarsanız hep aynı sporu yapmak sağlığa çok zararlı. Onun için mümkünse koşun, zıplayın, takla atın ve eve geri dönün. Yani hep aynı şeyi yapmamak lazım. Sürekli zıplamak çok zararlı. Sürekli koşmak da öyle. Sürekli seks, aynı hareketler. Yani bir teviye aynı hareketleri yapmamak gerekiyor. Burada çizgili tişörtlü abiyi tanıyor musunuz oradaki? Evet. Sağdaki soldaki yani ikisi de çizgili Or Erman Enine Erman, çizgili olan Erman er Toro, er er evet. Toro. Evet. Erman abiye enine çizgili abiye çok dikkatli bakın lütfen şimdi. Görelim. Yedek olarak bile ilk 18'de soyundurmadı. Böyle yaptı, böyle yaptı. O tartışmanın sonunda kapının önüne koydu. Türkçesi bu. Benim otoritem var dedi. Bunun adı koydu. ne biliyor musun? Evet. Radyo televizyon 3 grubunun bizlere verdiği Sınırlama içerisinde en mütevazi, en beyefendice bunun adı hainliktir. Şüster'in yaptı. Bunun adı, mahkemeden korkmasam, Beşiktaş teknik direktörüne saygı bulmasam... Ya sen. Çok... Sonuçta bir teknik direktör, ya, bir futbolcu gönderiyor ya. Bak kardeşim, maçı kazanmışsın. Hacı gönderiyor hayır, misin o on Ona söyleniyorsun. Bak, bu çok farklı. <laughs> yani... Rahat, hiç uzatmayacağım, ben yekten gireceğim. <laughs> ben Şüster'in yaptığı kulak hakkı yemektir. Ben Şuster'in yaptığı hainliktir. Yani daha başka şeyler söyleyip karşıma hukukun çıkmasını istemiyorum. Evet. Ben bir tek cümle söyleyeyim. 32 yaşa UEFA kupasını kaldırmış Fatih'i itin evet. bilmem ne tarafına sokarak kenara koy. Yazıklar olsun. Ya utanıyorum. Şuster gibi bir adamı burada konuştuğum için yazıklar olsun. Daha ileri gidemiyorum. Sana saygımdan. Çünkü sen Sıra. bir Beşiktaşlısın. Ya yok ne alakası var Beşiktaş'ta evet. Yazıklar Bırak olsun. Bırak bir şeyler Yazıklar olsun. Üzgün durma ne olursun, bu işte sunucu olarak da yolun sonunu izliyoruz. Program yapmaktan bu kadar mutlu olan bir insan. Bu kadar mutlu olan bir insan. Birisi şarkı söylediği zaman mutluluktan deliriyor. Kendi endamını göstererek şöyle danslar, manslar falan. Abi neredeyim uçuyorum ya. Bu zevk, bu zevk. Çok isterdim böyle mutlu olmayı. Ben o kadar sıkılıyorum ki. Görelim. Haline dayanamam, dayanamam bu haline. Söyle dedini bileyim, dermanını getireyim. Yıldızı iste gökyüzünden, onu bile indireyim. Söyle dedini. Yine yöresel, yöresel e, adetlerimizi, sözlerimizi öğrendiğimiz çok önemli Türk folklorunu seyirciye evliktir, boşanmadır, aile nasıl yemek yer, nasıl oturur, nasıl kalkar çok güzel aksettiren ve aynı zamanda da Türk folklorundan çok güzel deyimler serpiştirilmiş bir program izleyeceğiz şimdi. E, altına işeyen çocuğun boyu uzun olur sözünü bu programda ilk defa öğreniyoruz. <gülüyor> Görelim. <gülüyor> Yavrum bu kadar uzun olana genelde suladık diyorlar ya da altına işeyenler çok boyu uzun oluyor. Ama ne yapayım ya? Çocukken altına işeyenleri çok uzun boylu oluyor. Anne tarafı öyle. Efendim? Anne tarafı öyle. Ay canım baba, baba ya. İşte inanılmaz bir yetenek. İnanılmaz bir yetenek. Bu yeteneklerin olduğu programları izlemek istiyoruz. Görelim. Başka ne yapıyorsun mesela hani diyelim ki geçtin. O konulara girmesek. <laughs> Hiç girmesek o konuya. Başka nereli oynatıyorsun? Oyda. Bir daha geldiğinde ne yapacaksın bize? İstediğiniz müziğin üstüne yapabilirim. Aynı şeyi ama. Hep memeden mi gideceksin diyor. 3 Haziran Perşembe. Doğuş sen de memelerini oynatıyormuşsun duyduğum kadarıyla. <laughs> hani bir oynat da şurada neşemizi bulalım. <laughs> Çok heyecanlı bir şey. Gerçekten değil mi? Şaka yapıyorum. <laughs> bir oynatıyorum ya ben de. Oynattığın gün programı kapatıp giderim. <laughs> ki bir kere de oynattık. O gün bırakmamıştık programı. Kim oynatmıştı? Ha istemeden oynatıyordu yahu. Kim o? Vahe oynatıyordu. Evet. Seyirci takıldı ona. Vahe böyle konuşurken falan değil mi? Başka birisi konuşurken mi? Yapma yapma. <laughs> tamam. Vahe de böyle yanlışlıkla oluyor. Tak tak ediyordu falan. Niye böyle bir şey var yani bilmiyorum. Kariyer yapmaya gerek yok. Meme oynattı <laughs> mı tamam bu iş bitiyor. ya şimdi Mehmet Ali Birant biliyorsunuz. Eee... <laughs> e, Hakikaten çok sevdiğim abimdir. Hem mektepten hem de haberci olarak ne kadar takdir ettiğimi herkes biliyor. Bir an hakikaten o kadar zorlu, e, dehşet bir haber bülteninden sonra bizi hakikaten gülümsetmeyi başarabilen ender televizyonculardan biri. Ve konuyu da e, çocuğa getirir hep. Çocuğa getirir yani aşka getirir konuyu. Ee, çok güzeldir. Dil sürçmesi gibi gösterir. Bir ikileme oldu. Ee, ne dedi? Kimselere vermeyin dedi. Sonra kime istiyorsanız ona verin dedi. Ve arkadan bir şey geliyor mu diye bir sezondur aportta beklerken geçen gün sevgiyle kayın diyerek ee, gerçekten gerçekten üçlemeyi tamamladı. Şimdi sırasıyla izliyoruz. Buyurun. 3 Haziran Perşembe günü böyle yaşadık. Yarın da kimselere vermeyin yine birlikte olalım ama bu akşam unutmayın. 32. günde çok önemli bir tartışma var. 7 Haziran Pazartesi günü böyle yaşadık. Yarın isterseniz randevu verin, isterseniz başka bir şey verin. Ne verirseniz verin ama yarın akşam yine Kanal D'de ekranın karşısında olun. Hoşçakalın efendim. İyi akşamlar. Yarın akşam kimseye randevu vermeyin yine birlikte olalım efendim. Hoşça kalın. sevgiyle kayın. Kalın, İyi geceler. <laughs> ay, ay müthiş. Peki Cemile Aydın bizim Manisa'dan.